Maç öncesinde yedi Eylül stadında büyük heyecan var. Önce Turgutluspor, ardından da Göztepe taraftarları ekrana geldi. Maçın hakemi İbrahim Bülbül doksan dakikanın ilk düdüğünü çalıyor. Karşılaşmaya Turgutluspor başlıyor. İlk atak şansı ev sahibi adına ama olumlu kullanılamıyor. Oğuz'un pasında İsmail topla buluştu. İsmail, İsmail sokuldu. Sert vuruyor. Kaleci Egemen. İlk dakikalarda Turgutluspor oldukça atak. Ara pasında Ferit istediği gibi vuramıyor. Bir kez daha Egemen. Serbest vuruş kullanıyor Göztepe. Cihan Yılmaz topun başında. Ceza sahasına hareketlenen Şaban Yılmaz gelen ortaya böyle kafa vuruyor ama çerçeveyi tutturamıyor. İlk yarıda son anlar. Enes topun başında. Kaleye doğru giden top Süleyman kornere çeliyor. Ve İsmail Bülbül ilk yarıyı bitiriyor. Turgutluspor Göztepe maçında ilk yarıda gol yok. yedi Eylül stadında ikinci yarıya Göztepe başlıyor. Karşılaşmada elli altıncı dakika, Cihan'ın ortası, Şaban Genişyürek kafayı vuruyor, topu ağlara yolluyor. Şaban'ın golü Turgutlu'da Göztepe'yi bir sıfır öne geçiriyor. Teknik direktör Özgür Zengin'e koştu Şaban. İşte yeniden izliyoruz. Sol taraftan yapılan orta, Şaban çok iyi yükseliyor. İkinci gol için geliyor Sarı Kırmızılılar. Cihan. Cihan baktı kaleye, vuruş açısını buldu. Çok sert vuruyor, iki sıfır oluyor. yetmiş dörtte Cihan'ın golü geliyor. Skor iki sıfır oluyor. Cihan Yılmaz da teknik direktör Özgür Zengin'e koştu. Göztepe'de büyük sevinç var. Zorlu deplasmanda yetmiş dördüncü dakikada Cihan'ın bu golüyle Göztepe farkı ikiye çıkardı. Göztepe yedek kulübesi önünde büyük sevinç var. Tüm futbolcular Özgür Zengin'e koştu iki sıfırdan sonra. Artık karşılaşmada son anlar. Üçüncü gol için yükleniyor Göztepe. Cihan Yılmaz ceza sahasında. Yine buldu vuruş açısını. Vuruşunda bu kez Süleyman gole izin vermiyor. Gözler İbrahim Bülbül'de. doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. Göztepe Turgutluspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup ediyor. Ve maç sonrasında sinirler geriliyor. Turgutluspor Teknik Direktörü Burhanettin Basatemur ve Göztepe'li oyuncular arasında gerginlik.
Adem ve Burhanettin Basatemur arasında yaşanan bir tartışma. Göztepe'li futbolcular Fatih Yiyen, Burhanettin Basatemur'u sakinleştirmeye çalışıyor. Turgutluspor'dan Ferdi. Maçın hakemlerine itirazı var. Göztepe Turgutlu'dan üç puanla dönüyor.